Merhaba küçük masalcılarım. Bugün de sizlere Anadolu masallarımızdan Karavezir'i anlatacağım. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Ben ninemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken, anam düştü peşikten, babam düştü eşikten. Anam kaptı maşayı, dolandırdı bana dört bir köşeyi. Vaktinde çok uzak ülkelerin birisinde bir padişah yaşarmış. Bu padişah o kadar iyi bir padişahmış ki herkes çok severmiş bu padişahı. Bu padişaha her gün bir derviş gelir gidermiş yanına ve padişah da bunu yedirir, içirir, ikramlarda bulunur, bir akçe verip gönderirmiş. Yine günlerden bir gün bizim derviş baba padişahın huzuruna gelmiş. Bizim padişahımız onu yedirmiş, içirmiş, ikramlarda bulunmuş ve giderken bir akçe vermiş. Ve bizim derviş baba demiş ki padişaha, padişahım ömrün uzun olsun. Herkes ne yapar kendine yapar. Döner dolaşır yine kendine yapar demiş. Akçesini aldıktan sonra düşmüş bizim derviş baba yollara. Düşmüş yollara da gelelim biz padişahın sarayına. Bu padişahın bir de kara veziri varmış. Bu kara vezir simsiyah saçlı, simsiyah sakalları olan, simsiyah bıyıkları olan bir vezirmiş. Tam yanağında da kocaman bir beni varmış bu padişahın vezirinin. Bizim kara vezir bu padişahla bizim derviş babanın sohbetini kıskanır olmuş. Ve padişahın huzuruna çıkmış. Ulu padişahım, bizim bu derviş baba gelir, her gün yer, içer, giderken de bir akçesini alır gider senin yanından demiş. Sizin bu bizim dervişin söylediği sözlere ne ihtiyacınız var? Siz zaten ulu, akıllı, dürüst, herkes tarafından sevilen bir padişahsınız. Hiç gerek yok bir akçe vermeye der gidermiş. Ve padişah bu kara vezirin söylediklerinden sonra gerçekten de düşünmeye başlamış.
Bizim derviş baba yine gelmiş. Bizim padişah derviş babaya ikramlarda bulunmuş, onu yedirmiş, içirmiş. Bu sefer giderken bir akçesini yine vermiş. Bizim derviş baba tekrar dönmüş padişaha. Padişahım, herkes ne yapar, kendine yapar. Döner, dolaşır, yine kendine yapar demiş ve saraydan ayrılmış. Bizim kara vezir yine gelmiş. Anlatmış padişaha yine durumları. Bu sefer padişah iki askerinden bir kalem bir kağıt istemiş. Yazmış kalemle kağıda bir şeyler. Yazdıktan sonra askerlerine alın bu kağıdı götürün derviş babaya verin demiş. Askerler çıkmışlar yola derviş babanın evine. Tıklatmışlar kapısını. Derviş baba, bu kağıdı padişahım sana gönderdi. Artık bunu alıp fırıncıya verecekmişsin demiş. Derviş baba almış kağıdı, katlamış, koymuş cebine, düşmüş yollara. Az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş. Bir yokuştan aşağı inerken bizim kara vezirle karşılaşmış. Kara vezir durdurmuş bizim derviş babayı. Derviş baba böyle yollara düşmüş, nereye gidersin? Derviş baba anlatmış. Padişahım bana bir kağıdı verdi. Bunu fırıncıya vereceğim. Ömrümün sonuna kadar benim rızkımı temin edecek demiş. Bizim kara vezir çok kıskanç, hain kalpli ya, hemen aklından bir şeytanlık düşünmüş. Demiş ki bizim derviş babaya. Derviş baba, benim evde çocuklarım aç. Sen bana o kağıdı ver, fırıncı benim rızkımı versin. Sen dervişsin, sana herkes yardım eder demiş. Derviş baba çok iyi kalpli ya, cebindeki kağıdı çıkarmış, uzatmış bizim hain vezire. Vezir almış bu kağıdı, doğru gitmiş gitmiş fırıncıya. Fırıncıya uzatmış kağıdı. Fırıncı açmış, kağıda bir bakmış, sonra bizim vezire bakmış, sonra tekrar kağıda bakmış ve yanındaki iki çalışan elemanını çağırıp çabuk yakalayın bu adamı, atın kör kuyuya demiş. Bizim vezir tuttukları ellerden başlamış bağırmaya. Ben padişahın veziriyim, bana yanlış yapıyorsunuz, ne yapıyorsunuz siz demeye kalmadan fırıncı okumuş elindeki kağıdı. Bu kağıdı getirene kör kuyuya atın yazıyor. Kim bilir padişahımıza neler yaptın da seni kör kuyuya attırıyor diyerek bizim veziri kör kuyuya attırmış. Aradan gel zaman git zaman bizim padişah beklemiş durmuş kara vezirini. Gelmez olmuş kara vezir padişahın yanına. Adamlarını çağırmış. Hemen tez buyurun demiş.
Bizim padişah Kara Vezir'i aratmaya adamlarını göndermiş. Göndermiş göndermesine de hiçbir yerde yokmuş bizim Karavezir. Tam o sırada çıka gelmiş bizim derviş baba padişahın huzuruna. Padişah bizim derviş babayı karşısında görünce o kadar utanmış, o kadar utanmış ki eğmiş kafasını önüne. Derviş baba, sen ne ararsın buralarda? Derviş baba başından geçenleri anlatmış. Yolda Kara Vezir'in kendisini gördüğünü, elindeki kağıdı ona verdiğini, çocuklarının aç olduğu için Karavezir bunu alıp artık fırıncıya o götürdü demiş. Ve bizim padişah anlamış gerçeği. Ve derviş babadan helallik istemiş. Derviş baba, sen haklıymışsın. Herkes ne yapar, kendine yapar. Döner, dolaşır, yine kendine yapar demiş. Ve gökten üç elma düşmüş. Bunlardan bir tanesi bizim derviş babaya. Bir tanesi bu masalı dinleyen siz tatlı, akıllı, sevimli küçük masalcı çocuklarımın başına. Bir tanesi de bu masalı anlatan masalcı Ülgen öğretmenin başına. Bir sonraki masalda görüşmek üzere küçük masalcılar. Hoşça kalın.